Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikteyim. Baktım ki şöyle uzun süredir şöyle güzel bir bıçak tanıtımımız yok. Dedim bir tane bıçak tanıtalım. Yine gördüğünüz gibi bıçağımız Turgay Yıldız hocamın Starknife'ın güzel bir ne diyeyim yani genel amaç bıçağı diyebiliriz buna. Bu bıçak arkadaşlar nasıl diyeyim yani N altı yüz doksan çelik zaten. Gördüğünüz gibi Starknife'ın Turgay hocamın yine yaptığı müthiş bir bıçak. Tantovari, yani tanton, tanto diyemeyebiliriz tam, tam anlamıyla ama tantovari bir bıçak. E, paslanmaz çelik olduğu için gördüğünüz gibi e, geniş bir e, boya sahip, yani genişliğe sahip. Burada baktığınız gibi yemek işlerinde, kampta vesairede, doğada yemek işlerinde de çok rahat kullanabilirsiniz. Kalınlığından dolayı arkadaşlar e, yani etli bir bıçak. Bundan dolayı da e, outdoor işlemlerinizde, yani bushcraft dediğimiz ahşap işlerinde de çok rahat kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi mikarta bir e, kabzeye sahip. E, yine e, linerlarla bezenmiş. Ben çok hoşuma gitti. E, zaten kendisine bu bıçağı görür görmez istedim. Sağ olsun hemen e, gönderdi bana. Tabii ki dediğim gibi ücretine binaen aldık bıçağımızı. Şimdi bıçakla alakalı neler söyleyebilirim? E, şöyle görüntü olarak hani ilk başlarda böyle çok bir cezbetmese de cezbetmese de elinize aldığınızda bıçağın dengesi, bakın arkadaşlar bıçağın dengesi, şuradaki kabzedeki buradaki kavis elinize o kadar güzel oturtturuyor ki yani şu bölgeyi yormayan yapısıyla bıçak çok güzel. Çok uzun bir bıçak değil, yirmi iki santim civarı bir bıçak arkadaşlar. Zaten burada e, elimden geldiğince size de ölçümlerini göstereceğim. Şöyle bakalım ağız ne kadar. Şu an elimdeki e, tabii ki kumpas e, tam boyunu ölçmeyecektir. Zaten hep topu on yedi, şey on beş on altı santimlik bir kumpas. Şuradan şöyle ölçersem daha rahat ölçeceğimi düşünüyorum. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Kumpasta evet kesici ağız, yani on santimlik bir kesici ağzımız var. Zaten e, çelik kısmına şöyle biraz daha uzatıp baktığımızda şöyle tam çelik e, namlu kısmımız evet on bir santim on iki santime yakın ama kesici ağzımız on santim. Arkadaşlar kabzemizi de şöyle biraz daha güzel bir şekilde ben dengesine de bakayım. Ölçmek istersek evet on bir santimden de biraz fazla neyimiz var? Kabzemiz var. Yani yaklaşık yirmi iki santimlik bir bıçak. Bıçağımızın et kalınlığını da hemen buradan göstermek istiyorum sizin için. Şöyle bir ucu, ucunu alalım. Evet dört nokta bir, dört sıfır, dört iki, yani dört nokta dördün altında değil arkadaşlar. dört bir. Biraz daha genişten alırsam. Evet dört olarak bakabiliriz. dört ya da dört nokta bir olarak bakabiliriz bıçağımızın et kalınlığına. N altı yüz doksan biliyorsunuz. Ee, zaten Türkiye'de en çok tercih edilen bıçak çeliklerinden biri.
Şimdi ne diyebiliriz bununla alakalı? Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir e, yemek performansı var. Kesme performansı. Neden? Çünkü high flat yapıda bir ağız var. Yani Scandi ağızla oluşturulmamış bakın. Flat bir ağız, high flat diyoruz. Tamamı flat değil. E, yani full flat değil, high flat. Yüksek bir şekilde, flat bir şekilde ağız açılmış. E, burada e, bir keskinliğimiz var. Yemeği bu şekilde çok rahat doğrayabileceğimiz. İşte e, domates olur, salatalık olur, biber olur. Hatta et konusunda da çok başarılı olduğunu size söyleyebilirim. E, burada gördüğünüz gibi güzel bir e, kılıfıyla birlikte bize yolluyor Turgay hocamız. Şimdi bıçak, e, bir de bu bugüne kadar Turgay hocamdan aldığım en keskin bıçak. Hani daha keskin de yapabilir kendisi zaten, bunu biliyorsunuz ama burada bıçağı e, güzel bileylemiş ki ben e, kullanmama rağmen, birçok e, işlem yapmama rağmen hiç de bileylemedim. Hala çok rahat bir şekilde keskinliğini sürdürüyor. Bakın arkadaşlar, hatta bakalım burada daha farklı kağıtlarla şöyle müthiş bir keskinlik hala bize sunuyor. Ben bununla ağaçlara vesairelere vurdum, yemek kestim, et kestim. Buna rağmen yani hiçbir bileyleme işlemine de e, tutmadım. Şöyle bakalım. Hala çok keskin bir şekilde kendi keskinliğini bıçak korumakta. İlk aldığımda, yani ilk aldığımda keskinliğine hayran kaldım. Dedim bu ne böyle? O yüzden bir test yaptım. O testi de birazdan arkadaşlar videoya ekleyeceğim. Yani kıl testi derseniz şöyle baktığınız zaman ben tuttuğumda arkadaşlar inanılmaz tutuyor kılı ve bakın <laughs> maalesef yine kılsız kaldık. O bölgeyi çok hızlı bir şekilde, yani jilet keskinliğinde alabiliyor. Ee, bıçağın şu bölgesinde keskinlik azıcık zayıfladı. Bu bölgeleri, uç bölgeleri hala inanılmaz keskin. Bunun da sebebi tabii e, ağaçla alakalı kullanmamdan ötürü. Bakın uç, kes, uç kısımlar <laughs> hala inanılmaz keskin ama biraz orta kısımlar kendini biraz bırakmış olabilir. Çünkü ağaç işlemleri de bıçakla yaptım. Bıçağı test ettim. Şimdi çok uzatmayacağım. E, ne yapalım? E, diğer videoyu da bir ekleyelim. E, o videoyu da ekledikten sonra ki Türkiye'de bu videoyu çok yapmıyorlar. Yurt dışında yapıyorlar o testi. Gerçekten başarılı oldu. Ne kadar keskin olduğunu oradan da göreceksiniz. Ondan sonra geliyorum ben. Bakalım Turgay Usta keskinliği nereye kadar getirmiş. Bu testi yapıyorlar. Hiç yapmadım daha önce. E, keskin bir bıçak yakalayabilecek mi? Gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntı olmadan kesti. Yani Turgay Usta bu işi <laughs> arşa çıkarmış keskinlikte. Muhteşem. Ellerine sağlık diyoruz tekrardan Starknife'ın. Evet, gördüğünüz arkadaşlar, yani e, genelde bu tuvalet kağıdının rulosunu yurt dışında çok e, test e, amaçlı yapıyorlar. E, orada ilk aldığımdaki keskinliği bu şekildeydi. Orayı bile tutup e, kesebildi. Daha da keskinleştirilebilir mi? İlla ki keskinleştirilir ama dediğim gibi keskinlik çok bir olay değil. Önemli olan keskinliğini koruması. E, benim bununla e, işte Ağaçlara vurdum. Dediğim gibi yemek testleri falan yaptım. E, ona rağmen hala keskinliğini çok güzel bir şekilde korumakta. N altı yüz doksan çeliğin de faydaları buradan bu şekilde görebiliyoruz. Bakın kılıfımızda kemer için bir kopça var. Kılıfımıza çok rahat bir şekilde oturuyor. E, çok büyük bir bıçak değil. E, rahat taşınabiliyor. Ve e, şuradaki parmak oyuğu size güvende bir, yani güvenli bir e, tutuş sağlıyor. E, burada tırtık koymamış, çok da önemli değil bence. Buradan bu şekilde çok rahat hem ağaç işlerinizi hem de bu şekilde tak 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 yemek işlerinizi rahat yapıyorsunuz. Şurası, şu kısım dikine gelmiyor olması arkadaşlar. Şöyle tuttuğunuzda şu elinizin ayasına, bu bölgesine baskıyı gerçekten azaltıyor. Bunu ben sonradan e, fark ettim açıkçası. Bilmiyorum ama o oradaki e, baskının azalması sizi daha rahat kullanıma itiyor. Bunu bilin. Dediğim gibi bıçak bu şekilde. E, benim gözümde güzel olmuş. E, bunu da tabii ki koleksiyonuma koyacağım. E, beğendiğim bir bıçak oldu. E, sizler de e, hoşunuza giderse zaten Tugay Yıldız hocamı Instagram'dan vesaireden takip ediyorsunuzdur. E, buradan ulaşır kendisinden bu bıçaklardan ya da daha farklı bıçaklardan temin edebilirsiniz. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Böyle bir e, güzel bıçağı bana ulaştırdığı için. Bu kadarlık yeterli arkadaşlar. Yine tabii ki kampa gideceğiz. Bunları yemek videolarında vesairelerde deneyeceğiz. Orada da göreceksiniz eminim. Orada da beğeneceksiniz. Şimdilik görüşmek üzere diyorum.